Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu Türk Telekom evde çalışabilecek personel alımı yapacak. Hemen alt tarafta haberimizin detaylarına bakalım. Türk Telekom kendi ev ortamında her gün 5 saat çalışacak personel alımı yapacak. Başvuru bilgilerine bakalım. Başvurmak isteyen kişiler aşağıda bulunan şu link üzerinden başvurmaları gerekiyor. Bu linki kopyalayacaksınız. Şu şekilde. Yeni sekmede açacaksınız. Burada başvuru sayfasına geliyorsunuz. Yalnız burada başvuru yapmadan önce Türk Telekom'un bu AssisTT sitesinde üyelik yapmanız lazım ve özgeçmiş doldurmanız lazım. Şurada hesabım diyor, kullanıcı girişi diyor. Buradan üyelik yapıp özgeçmiş bırakıp ondan sonra bu ilana gelip başvurmanız gerekiyor. Peki burada ilanın şartlarına bakalım. Nerede alım yapılıyormuş? Adıyaman, Ankara, Çorum, Giresun, Kırıkkale, Ordu şehirlerinde evde çalışma modeliyle müşteri temsilcisi alımı yapılacak. Burada açıklamalar var. Kimi arıyoruz? İletişimi seven, işine anlam katmak isteyen, tutkumuzu ve başarı hikayemizi paylaşacak çalışma arkadaşlar arıyoruz. Günde 5 saat kendi bilgisayarımla uzaktan çalışabilirim diyorsan, internet bağlantın varsa, Adıyaman, Ankara, Çorum, Giresun, Kırıkkale, Ordu illerinden birinde yaşıyorsan, lise ve üzeri öğrenimini tamamladıysan, Microsoft Office programlarını etkin şekilde kullanabiliyorsan, telefonda etkili iletişim kurabiliyor ve bundan keyif alıyorsan, diksiyonuna ve ifade biçimine güveniyorsan, iç motivasyonun yüksek ve hedef odaklıysan, zaman yönetiminde hassas olduğunu düşünüyorsan, erkek adaylar için askerliğini tamamladıysan ya da en az 2 yıl tecil ettirdiysen, senden bu kişilere bu şartlar aranıyor. Yine aşağıda diğer şartlar sıralanmış. Bunu detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Biz de aynı şekilde bu ilanın ekran görüntüsünü haberimizin içine ekledik şurada. Buradan da inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi öncelikle AssisTT kariyerde üyelik açacaksınız. Özgeçmiş dolduracaksınız. Şu link üzerinden linki kopyalayıp yeni sekmede açarak başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Bu haberin şu linkini şu an izlemekte olduğunuz videonun içine alt kısmına, açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oraya tıklarsanız direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve daha detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak.
Ayrıca biz Kamu Personel Alımı Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde güncel ilanları yayınlıyoruz sitemizde. Sitemizi takip ederseniz tek elden bu haberlere toplu bir halde ulaşabilirsiniz. Bilgileri, detayları öğrenebilirsiniz. Şuradan birkaç örnek vermek gerekirse haberlerimize. BİM Market personel alımı yapacak. 7 devlet kurumu 586 personel alımı var. 45 belediye başkanlığı memur ve personel işçi alımı yapacak. Yine Türkiye genelinde infaz koruma memuru alımı var. Devlet hastanesinde ebe alımı var. Şoför alımı var kamu kurumuna. Yine kamu kurumuna elektrik ve elektronik teknisyeni, kaynakçı alımı, çağrı merkezi personel alımı 112. Yine Türkiye genelinde personel alımı var. Kamu kurumuna 226 personel alımı var. Ziraat mühendisi alımı var. Şoför alımı. Geleceğin en yüksek maaşlı meslekleri açıklandı. Bilgi almak isterseniz inceleyebilirsiniz. Bu şekilde sitemizde her gün güncel ilanlara yayınlanıyor. Çok sayıda farklı meslekler, farklı kadrolara, farklı kamu kurumlarına yapılan personel alımlarını biz günlük olarak, güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemiz üzerinden bu haberlere kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalımıza abone olursanız YouTube kanalımız üzerinden de bu haberlere ulaşabilir ve inceleyebilirsiniz. Bizi takip edin. Kamu Personel Alımı Net internet sitemizi takip edin. YouTube kanalımızı takip edin. Bu haberlere kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.